Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere çok güzel resimlerle geldim arkadaşlar. Sevdiğiniz oyuncu Özge Yağız'ın annesiyle çektirdiği selfie'ni sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Çok güzel resimler çektirmişler Özge Yağız annesiyle. Ben de fotoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğeniyorsunuz. Gördüğünüz gibi Özge Yağız'ın annesi bir hayli genç görünüyor ve ablası da çok güzel görünüyor. Ve e, Özge Yağız'la birlikte e, adeta abla kardeş gibiler annesiyle e, kendisi. Ee, ve Özge Yağız'ın diziden ayrıldığını herkes biliyor ve bakalım Özge Yağız'ın yeni projesi ne olacak ve hangi dizide Özge Yağız rol alacak ve Özge Yağız'ın partnerinin kim olmasını isterdiniz sorusunu sizlere e, veriyorum arkadaşlar. E, yorum kısmında Özge Yağız'ı hangi erkek oyuncuyla partner olmasını istiyorsanız lütfen yorum kısmında e, yazın arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.